Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bir saniye. Özür dilerim. Ee, kaç gündür video atamıyordum. Artık atacağım yani. Her gün atmayı deneyeceğim. Kameraya ne oluyor lan? Neyse. Şöyle. E, siz Saftirik sevenler var mı aramızda? Bence vardır. Bu yüzden Saftirik kitaplarını ben onunu okudum. Yani çünkü hayranıyım ben Saftirik'in. Lan ne oluyor kameraya? Neyse. Sonra şöyle, ben size de eğer dinlemek istiyor mu istiyorsanız ve e, alamıyorsanız, yani gücünüz yetmiyorsa ben size bunları tanıtmak istedim. İlk kitabım şuydu, bak şöyle tanıtayım. Yani buradan ilk kitabım böyle, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Ee, sonra size anlatacağım. İlk kitaptan başlayalım mı? Bence başlayalım. İlk kitaptan şimdi bunları çek. İlk kitabımız Greg'in Günlüğü, yani ilk kitap. Başladık. Şimdi arkadaşlar, abi bir saniye. Bu kitapta e, nasıl desem, Greg şöyle nasıl desem e, ortaokula geçiyor ve e, oturduğu sırayı hiç beğenmiyor. Çünkü önünde ve arkasında bir e, nasıl desem e, hiç ders çalışmayanlar var. Greg de zaten bunları istemiyor. Bu yüzden e, nasıl desem e, bir saniye, nasıl diyeyim ki şimdi? Greg böyle hem arkadaşlarının böyle en iyi arkadaşı var böyle Rowley diye. Rowley ile e, ilk tanıştığında ona çok üzülüyor. Sonra işte devam ediyor kitap. Rowley ile küsüyorlar. Sonra e, Rowley'in e, Rowley ile birlikte e, büyüklere rastlıyorlar. Çünkü o yıl başında bu Rowley ile Saftirik e, büyüklere böyle nasıl desem e, büyükler onlara böyle kar spreyi attılar. Onlar da böyle bizi yakalamayasınız falan filan diye onlara babaannesinin, yani dur, büyük annesinin evine saklandılar. Bizi yakalayamazsınız falan filan dediler. Sonra işte bu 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 kitapta sonra e, bu büyükler o ikisini yakalıyorlar küsünce. Ve bir tane okulunda düşmüş bir peynir var. Sonra her öğle arası her gün o peynir orada eridi mi diye bakıyor Greg. Sonra işte baş kahramanımız yalnız Greg. Sonra işte bu ee, birlikte büyüklere, ortaokulun en büyüklerine rastlıyorlar ve yani o kar spreyi sıktıkları kişilere. Sonra onları tutuyorlar ve Rowley'e nasıl desem o peyniri yediriyorlar. Çok ben de istemez. Çok kötü bir şey. Sonra Saftirik de onları böyle yedirmesin, böyle kötü şeyler yapmasınlar diye benim gıdaya, gıdaya alerjim var falan diyor. Sonra o da o büyükler de işte e, onlara o Greg'e bir şey vermiyorlar. Çok şanslısın falan diyorlar. Sonra Greg de bir tiyatroda oynuyor. Ve sonra yani kitap yani bir tiyatroda oynuyor. Ve sonra tiyatrodan sonra öğretmenleri ona bir güreş gibi bir aktivite veriyor, veriyor. Sonra işte karşısında onların yanında bir tane olan bir Fregley deli bir çocuk var. O böyle onunla eşleşiyor güreşmek için ve kaybediyor Greg. Sonra işte böyle kitap anlatabildim yani. Okulda öğretmenleri mesela ona şöyle diyor bak bu Greg'e. Ee, nasıl desem ki nasıl desem ki dur. Ee, bir karikatür kurmasını söylüyorlar. Onlar da anneciğim olamaz diye bir karikatür kuruyorlar. Onu devam ettiriyorlar. Rowley ile barışıyorlar. Mesela ilk başladığında ee, burada Greg şey diyordum. Nasıl desem. Mesela okulda şöyle. Onlar nasıl Greg sonra Rowley falan, bu ikisini hatırlıyorum bir tek. Onlar görevli seçiliyorlar. Yani e, anaokulları evlerine bırakıyorlar. Herkese mesela ücretsiz sıcak çikolata o kaptanlara, koruyuculara. Sonra arkadaşlar e, nasıl desem ki? Sonra Greg diyor ki bence diyor bu okul meselesi yaşa göre değil de boya göre olur diyor ve onların sınıfında bir tane çocuk varmış. O da çok küçük boyluymuş ve her zaman bir birinci sınıfa gitmesi gerekiyormuş. Yani kitap böyle arkadaşlar. Sonra kitap bitiyor. Anlatabiliyor muyum yani? Böyle bildiğiniz. Mesela şöyle bir şey daha var. Onun kardeş hemen ailesini tanıtayım. Babası, bir dakika, babası Annesi e, sadece o üç kardeşinin ismini tanıyorum ya. Onları hala anlayamadım. Babasının ismini biliyordum ama unuttum. Roderick en büyük kardeş. Greg ortanca. Manny de en küçük. Sonra Greg işte bu Manny'e bir e, bu örümcek diye onu korkutuyor ama elinde bir nasıl desem ip topaçı var ve Manny'yi yutuyor. Annesi de Greg kızıyor, Greg'e kızıyor. Manny'e diyor ki göster bana diyor, ne kadar büyüklüğünde diyor. Dolaptan bir portakal çıkarıyor ve o kadar diyor. Sonra arkadaşlar yani kitap bundan sonra bitiyor zaten. Bu kadar kitap. Anlatabiliyor muyum yani? Artık ee, alamayanlar benden dinleyebilirler. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Lütfen bir olalım. yirmi abone olalım lütfen. Bir like atın. Hadi bay bay. Eğer siz abone olup like atarsınız her gün video atmaya devam edeceğim. Bay bay.